Kara ve Demet ailesi adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Böyle güzel bir merasimde, böyle bir güzel vakitte, böyle bir güzel zaman diliminde bu kardeşlerimiz için zaman ayırıp buraya kadar geldiğiniz için size sonsuz teşekkür ediyorum. Her iki aileyi de tanıyorum. Ben şahsım buranın imamıyım. Uzun zaman oldu. Nezike ben geldiğim zaman 5-6 yaşlarındaydı. Ne tesadüf ki Demet ailesi de benim çok yakın akrabam. Yani çok yakın da çok çok yakın akrabam. Şimdi benim nerede olmam gerekir bilmiyorum. Hani doyduğu yerini <laughs> derler ya. Onun için ben tarafsızım. Neyse işimiz şaka. Rabbim bu kardeşlerimizi sağlık, sıhhat versin. Güzel, her iki ailede güzel bir şekilde evlat yetiştirmişler. Daha çok Nezike'yi daha çok iyi biliyorum. Çünkü yaz kurslarında da beraber yani bir arada olduğumuz için onu daha iyi tanıyorum. Demet ailesini de geçmiş sülalemden <laughs> çok iyi tanıyorum. Ondan dolayı bu konuşmayı, bu bana atfeden her iki aileye de teşekkür ediyorum. Yüzüklerini teyzesi, ben takacaktım. Bak gördüm teyzesi var orada. Dedim şimdi <laughs> biraz daha ağır basar diye. <laughs> Ondan dolayı şimdi nasip olursa yüzüklerini teyzesi takacak. Ben de kısa bir dua yapacağım. Ondan sonra gereken şeyler devam edecek inşallah. Ama makasa bak bari. Bu Demet biraz. <laughs> Bunda sıkıntı yok. Bak makas herhalde bir törpü görmemiş herhalde. Yoldan bulmuşlar ne? Ondan dolayı ya demişti ya Demet cömerttir demişti ya, tamam. <laughs> Evet, herhalde makas bir iyiye buldu. Dolayısıyla da ilk kesecek herhalde, güzel kesecek gibi geliyor bana. Hadi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Kesiyor mu? Allah Allah. Ya ben değil de damat ne diyor, kesmiyor diyor. Yani ben enteresan, ilk defa böyle şey karşılaştım yani. Kesmiyormuş kardeşim. Evet. Gülcan abla, durum nasıl? Diyorlar ki Sadıç da gelsin, makas kesmiyor. Ancak o gelirse belki, hani belki. Sadıç.
Yusuf, sana da söyleniyor.
Sadıç ya.
Dayım video çekiyor.
Sadıç, Sadıç.
Sadıç sen misin? Abim değil.
Abisi var. Abisi var değil mi? Tamam. Ay teşekkür abisi. Teşekkürler abisi. Tamam. Hadi bismillah. Ya Allah ya bismillah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah tamamını erdirsin.